Ya.
Sağ ben de ben de sağ.
Öldün gibi ama.
Oğlum kör oldum lan.
Çok güzel vurdum adamı ya. Gördün mü sen benim vuruşu?
Yok görmedim. Bana bir A W P lazım biliyorsun.
Ben S S G ile oynuyorum ama. Bu adam buradan gelmez, buradan gelir.
Neyse.
Yok. Okey, soldan oynar o ya.
Balkon solda.
Okey, gördüm onu. Ne haber King? Ananı sikeyim.
Yedi bir tane de.
Yok, yemedi de.
Oğlum tahta niye attın? A K İyi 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 iyi.
Ne oldu kanka? Ha, ne oldu?
O A W P alabiliyorum. Aldım. Sağ benim.